Hiç düşündünüz mü? Bir şirketin performansını ölçerken asıl neye bakmalıyız? Sadece kâr zarar rakamlarına mı? Yoksa en zorlu fırtınalara karşı ne kadar sağlam durabildiğine mi? İşte bu bölümde tam da bu sorunun peşine düşeceğiz.
Ekranda kocaman bir sayı var. 1.1 milyar Türk lirası. Peki bu ne anlama geliyor? Bu, bir şirketin 2025 gibi zorlu bir yılın ilk 9 ayını geride bırakırken sahip olduğu toplam özkaynak. Peki kim bu şirket?
İşte bu şirket Şeker Yatırım. 1996'dan bu yana Türk finans piyasalarının en önemli oyuncularından biri. Amacımız, onların 2025'in ilk 9 aylarındaki hikayesini rakamların ve raporların arkasına bakarak anlamak. O zaman hadi gelin bu hikayenin derinliklerine birlikte inelim. Her şeyden önce gelin bu köklü kurumu biraz daha yakından tanıyalım. Kimdir bu Şeker Yatırım? Piyasadaki ağırlığı nedir?
Şeker Yatırım'ın resmi statüsü geniş yetkili aracı kurum. Kulağa biraz teknik geliyor, değil mi? Ama aslında anlamı çok basit. Bu şu demek, alım-satım işlemlerinden yatırım danışmanlığına, hatta büyük halka arzlara kadar sermaye piyasalarında aklınıza gelebilecek neredeyse her şeyi yapma yetkisine sahipler. Yani tabiri caizse finansal ekosistemin tam kalbinde yer alıyorlar.
Bakın, bu ortaklık yapısı bize çok şey anlatıyor. Gördüğünüz gibi hisselerin %65'inden fazlası Şekerbank'a ait. Bu ne demek? Arkasında kaya gibi sağlam bir banka desteği var demek. Aynı zamanda neredeyse %34'ünün halka açık olması da önemli. Bu da şirkete hem şeffaflık hem de kamuya karşı bir sorumluluk getiriyor.
Peki şirketi tanıdık ama 2025 onlar için neden bu kadar zorluydu? İşte şimdi işin o kısmına geliyoruz. Gözünüzde canlandırın, piyasa adeta mükemmel bir fırtınanın ortasında kalmış bir gemi gibi.
Bu zaman çizelgesi o fırtınanın nasıl adım adım oluştuğunu gösteriyor. Yıl başlıyor, içeride Merkez Bankası'nın faiz indirimleri var. Sonra Mart ayında hop ABD'den bir hamle geliyor, yeni gümrük vergileri. Küresel piyasalar anında sarsılıyor. Yetmiyor, Haziran'da bu sefer de jeopolitik bir gerilim, İsrail-İran meselesi. Derken Eylül'de Amerikan Merkez Bankası Fed, ekonomide yavaşlama sinyalleriyle 9 ay sonra ilk kez faiz indiriyor. Gördüğünüz gibi hem içeriden hem dışarıdan sürekli bir darbe, sürekli bir belirsizlik.
Zaten kendi faaliyet raporlarında da durumu çok net özetlemişler. Bakın ne diyorlar. Dönem artan jeopolitik riskler, tarife savaşları ve yurt içi siyasi çalkantılarla damgasını vurdu ve önemli piyasa dalgalanmaları yarattı. Bu cümle aslında o dönemin ruhunu, o zorlu oyun alanını tek başına anlatıyor. Peki, tüm bu fırtına, bu çalkantı finansal tablolara nasıl yansıdı? Hadi gelin şimdi rakamların dilinden konuşalım.
İlk bakışta karşımıza çıkan rakam muazzam. 33.3 milyar TL. Bu, ilk 9 aydaki toplam hasılat. Yani piyasa ne kadar zorlu olursa olsun faaliyet hacmi inanılmaz büyük. Ama hikayenin tamamı tabii ki bu değil.
İşte işin en kritik noktalarından biri burası. Hasılat çok büyük, evet, ama brüt kâra baktığımızda işin rengi biraz değişiyor. Bir sıkışma var. Bakın, 2024'ün aynı döneminde 738 milyon TL olan brüt kâr 2025'te 700 milyon TL'ye gerilemiş. Yani o devasa ciroya rağmen ana karlılık baskı altında kalmış.
Ve işte tüm bu baskıların bilançodaki net yansıması 86,7 milyon liralık bir net zarar, evet eksi, bu rakam az önce konuştuğumuz o bütün fırtınaların somut bir sonucu. Peki bu hikayenin sonu mu, gemi batıyor mu demek? İşte tam da bu noktada hikaye bambaşka bir yöne evriliyor.
Rakamlar hikayenin bir yüzü ama madalyonun diğer yüzünde ne var? O gemiyi bu fırtınada yürüten kaptanlar var. Şimdi gelin dümendeki o deneyimli ekibe bir göz atalım.
Bakın, bu iki isim çok önemli. Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Hasan Basri Göktan ve Genel Müdür Osman Göktan. İkisi de ne zamandan beri görevde biliyor musunuz? 1997'den beri. Neredeyse şirketin kuruluşundan bu yana. Bu, kelimenin tam anlamıyla inanılmaz bir tecrübe ve istikrar demek.
Bir an için düşünün. Çeyrek asırdan fazla bir süre. Bu ekip Türkiye'de ve dünyada ne krizler, ne ekonomik dalgalanmalar gördü. İşte bu tecrübe var ya, özellikle böyle çalkantılı zamanlarda parayla satın alamayacağınız en değerli şeylerden biri.
Evet, hikayemizde artık sona yaklaşıyoruz. Kısa vadeli zararın perdesini aralayıp şirketin asıl gücüne, onu ayakta tutan o sağlam temellere bakma zamanı. Bu tabloya dikkatli bakın. Bu, şirketin kendi beyanı değil, JCR Avrasya gibi bağımsız bir kredi derecelendirme kuruluşunun verdiği notlar. Uzun vadeli ulusal notu neymiş? ATR. Bu, finans dilinde düşük riskli ve yatırım yapılabilir demek. Daha da önemlisi görünüm stabil. Yani bu notlar şirketin mali yapısının ne kadar sağlam olduğuna ve borçlarını ödeme kapasitesine duyulan güvenin adeta bir mührü gibi.
Bu organizasyon şeması ilk bakışta biraz karmaşık görünebilir, gözünüzü korkutmasın. Amacımız buradaki her kutuyu tek tek anlamak değil. Bu şemanın bize anlattığı şey şu: bu şirket yıllar içinde kurulmuş derin, köklü ve tıkır tıkır işleyen bir yapıya sahip. İşte bu yapı kriz anlarında o görünmez gücü, yani istikrarı ve kontrolü sağlıyor.
Ve tüm bu anlattıklarımızdan sonra geldik o can alıcı soruya. Böylesine çalkantılı bir dünyada başarının gerçek ölçütü sizce nedir? 9 aylık bir kâr zarar tablosu mu yoksa çeyrek asırdır her fırtınadan sağ çıkabilme yeteneği mi? İşte bu sorunun cevabını size bırakıyorum.
Abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere.